Hepinize merhabalar arkadaşlar. Victoria'nın yeni D L C'sinin günü geldi çattı. Size bütün yenilikleri anlattığım bir Fransa videosu ve daha sonrasında ise bu yenilikleri uygulamaya koyduğum bir Haiti videosuyla e, karşınızda olacağım. Siz öncelikle Fransa videosunu görüyor olacaksınız. E, bütün yenilikleri burada konuşacağız. Bu videoda anlatacağım her şeyi ve Haiti videosu muhtemelen bir gün sonra falan gelecektir. Yani size göre çarşamba günü gelecektir ki o zamana kadar zaten D L C çıkmış olacaktır. Ee, videoda D L C çıktığı anda zaten aktif halde YouTube'da olacaktır. Yani sizin şu an izlediğiniz saatte. Şimdi oyuna bir sürü yenilik geldi ve muhtemelen sizin dengenizi birazcık bozabilir. Ee, yani bunu anlamakta da zorlanabilirsiniz. Ne yapacağınızı çözmekte de zorlanabilirsiniz ama hiç sıkıntı yok. Gayet aslında basit işleyen bir durumumuz var. Öncelikle anlaşmalar geldi. Bu, bunlar e, çok çeşitli maddelere sahip anlaşmalar var. Bunları birazcık da abuse diyebiliyorsunuz, cheese diyebiliyorsunuz. Size kalmış bir şey. Cheese'lemek isterseniz cheese'leyebilirsiniz. Ama ben cheese'lemeyecek ve sadece bunu keyfince oynayacak insanlar için bu kısmı anlatıyorum. Cheese'lemek zaten isteyen insanların e, kurcalayarak bulabileceği bir şey çok rahat bir şekilde. Şimdi bu anlaşmalar belirli yıl boyunca geçerli şekilde kalıyor ve bu anlaşmanın ihmal edilmesi durumunda da bazı penaltılar uygulanıyor ihmal eden ülkeye. Anladığım kadarıyla A I bunu yapmıyor ama siz yaparsanız siz bazı şeyler e, yiyebiliyorsunuz, bununla alakalı penaltılar yiyebiliyorsunuz. Yeniden müzakere etme seçeneğiniz var ya da işte dediğim gibi çekil durumunuz var. Kötü namınız artıyor ve ilişkiler zarar e, haline giriyor. on iki ayda ateşkes şeyi oluyor. Ee, bu bir savunma paktı ve askeri yardım anlaşması. Bu sadece böyle olmak zorunda değil. Farklı şeyler de var. Bir savunma paktı da mesela Portekiz'de varmış. Brüksel Sözleşmesi gereği Belçika'nın on yıl boyunca bağımsızlığının garantörüymüşüz. Ee, Mısır'a giden Fransız heyeti anlaşması varmış. Askeri yardım yapıyoruz. Haftalık on silah, haftalık beş top yolluyoruz. Onlar da bize haftalık yüz yirmi pamuk yolluyor. Tekstil, kumaş, neyse artık şeyi. Ve yatırım hakkı veriyor kendisi üzerinde. Böyle bir anlaşma var. İsviçre ile de aramızda geçiş hakları üzerinden bir anlaşma var. Şimdi geçiş hakkı nedir? Her şeyden önce onu bir söyleyelim. Geçiş hakkı yeni eklenen dünya pazarına bazı ülkelerin, limanı olmayan, içeride kalan ülkelerin dışarıya çıkışı, yani dünya pazarına erişimi için gerekli bir e, hak. Eğer ben bunu İsviçre'den alırsam ve İsviçre etrafında mesela Sardinya'dan, mesela Avusturya'dan geçiş hakkı alamaz ise dünya pazarından kopmuş oluyor. Dünya pazarı nedir? Dünya pazarı aslında daha önce de kısmen olan ama çok da ön plana çıkmayan bir pazar tipi.
Ee, daha önce bölgesel pazarlar vardı malların gönderildiği. Şimdi bölgesel pazarlar biraz daha dünya pazarı kıvamına geldi. Burası biraz değişti. Dolayısıyla kafanız karışabilir. Hiç karışmasın. Sakin olun. Rahat olun. Ee, bilançoya göre sıraladık ama ben mallara göre sıralamayı daha çok seviyorum. Benim daha çok hoşuma gidiyor böyle. Gördüğünüz gibi burada e, malın zararda veya şeyde olduğu, e, kârda olduğu ya da normal baz fiyatına göre daha yüksek veya daha alçak olduğunu gösteren bir tablodayız. Ee, burada mesela normal baz fiyatına kıyasla yüzde kırk üç daha pahalıymış bakkaliye. Bu dünya pazarındaki hali. Kimler satıyor buraya? Fransalar, Fransalar yalnız. Fransızlar, Ruslar, Hollandalılar ve Osmanlı buraya satıyormuş. Kimler alıyor dersek talep doksan diyor. Bu herhangi bir yerin talebinden de oluşabiliyor. Bazı yerlerde de şöyle e, direkt alanları görebiliyorsunuz. Mesela mobilyayı e, Hollanda ve şey alıyormuş, İspanya alıyormuş. Esas talep seksen diyor. Baz gibi düşünebilirsiniz bunu. Onun dışında e, Mısır pazarı alıyor, Amerikan pazarı alıyor falan filan. Şimdi eskiden bir mal al veya bir mal satı siz elle yapıyordunuz. Bu tamamen kalkmış vaziyette. Artık siz bir malı almıyorsunuz, siz bir malı satmıyorsunuz elle. Yani ithalat, ihracat tamamen sizin dışınızda gerçekleşiyor. Ee, anlaşma kısmını anlattığım için bu kısma geçeceğim ama anlaşmalarda bir iki maddeden de bahsedelim, ondan sonra geçiş yapalım. Anlaşmalarda bir sürü madde var. Kurcalayabilirsiniz. İşinize gelen bir şey olabilir. Burada çok önemli bir, bir tane madde var. O da ordu erişimi. Ordu erişimi aldığınız ülkeden. Bu yeni geldi bu sırada. Mesela ben Fransa oynuyorum. Prusya ile savaştayım ve sınırda tıkandı savaşım. Belçika'dan askeri geçiş üstünlüğü alıyorum. Askeri geçiş hakkı alıyorum. Ee, ve karadan istila yapabiliyorum. Bu yeni geldi arkadaşlar. Artık istila, yani işgal planlama burada gözüküyor. Ee, stratejik amaç atama da burada var ekstra olarak. Hani kullanıyorsanız, kullanmıyorsanız sağ tıkla da yapabiliyordunuz eskiden biliyorsunuz. Hala daha yapıyorsunuz ama burada da var. Ee, işgal planla dediğinizde size karadan mı yoksa denizden mi diye iki tane şeyi gösteriyor. Alanı gösteriyor. Eğer asker geçiş hakkı alırsanız e, karadan da istila planlayabiliyorsunuz. üç savaş kazanmanız lazım içeriye girmek için. Yoksa giremiyorsunuz. E, ve bunu bir kere kullanıyorsunuz. Bu nötr bir ülke olduğu için. Bir kere kullanıyorsunuz. Sıra Prusya'ya geçiyor. Prusya isterse size buradan saldırabiliyor. Prusya bu hakkı almamış olmasına rağmen size buradan saldırabiliyor. Çünkü siz bu hakkı alıp saldırmış oluyorsunuz. Bu önemli.
Ticarete geçelim. Şimdi ticaret sekmesinin görseli de biraz değişti ve dediğim gibi artık malı ihraç et, ithal et şeyiniz tamamen kalktı. Siz yapmıyorsunuz bunu. Tamamen otomasyona geçmiş durumda. Mallar haftalık olarak alınıp satılıyor e, dünya pazarına. Dünya pazarından da çekmesi, çekmek isteyen kişiler çekiyor. Artık ülkeler arası bir döngü değil bu. Ee, ülkeler arası kısmı da var mı? Var tabii ki. Ee, ticaret merkezi üzerinden çekiliyor. Mesela bizim ticaret merkezimiz, daha ziyade bizim değil bu. Bizim malı aldığımız yerleri görüyorsunuz satış emirlerinde. Alış emirlerinde de e, kimler alıyor bu malı? Mesela satış emri kimden geliyor? Tomruk kampı. Bizim kendi tomruk kamplarımız bir nokta on dört K üretiyormuş. Ee, geçim tarlalarında üretiliyor. Bunlar köylüler, çalışmayan köylüler, çalışmaya hazır ve çalışmaları gereken köylüler. Ee, ticaret merkezi dediği, biz şu anda Şili'nin, Rusya'nın ve Brezilya'nın ticaret merkezinden yüz kırk adet alıyormuşuz. Bu daha da büyüyebiliyor. Hangi ticaret merkezleri alıyor? Ile-de-France, e, Normandiya, Provence ve Languedoc alıyormuş mesela şu anda. Ee, geçim pirinç tarlalarından oradan buradan geliyor. Peki. Mesela sattığımız bir şeyi göstermek isterim. Şu, şu barlar size şunu gösteriyor. Dünya pazarına ne kadar sizin şeyinize bağlı ya da siz ne kadar dünya pazarına bağlısınız. Mesela kumaşta bizim bağımlılığımız yüzde on altıymış. Bunu gösteriyor ki siz hani bu sektörleri yapın, daha sonra ambargosu olur, bilmem nesi olur, savaş çıkar, e, blokaj yersiniz falan. Hani ne probleme düşebilir buradan çok rahat görebiliyorsunuz böyle gösterdiği için. Bu güzel bir e, gelişim. Sağ tarafta da gösteriyorsa dünya sizden bu mala ne kadar muhtaç. Mesela biz deli gibi mobilya üretiyormuşuz. Dünyaya da bayağı bir e, satıyoruz gördüğümüz kadarıyla. E, hemen şuradan bakalım. Ticaret merkezimiz vasıtasıyla Ile-de-France, Provence, Alsace ve Languedoc, Bretonya tarafındaki ticaret merkezlerinden buraya totalde üç yüz elli iki gidiyormuş. Kimler alıyor? Amerika'sı alıyor, Sicilya'sı alıyor, Danimarka'sı alıyor, Rus'u alıyor falan. Bayağı bir ülke bizden bunu alıyor. Ee, tekrardan söylüyorum. İthalat ve ihracatı biz yapmıyoruz. Ama kontrolünü şöyle sağlayabilirsiniz. Yeni bir gümrük vergisi sistemi geldi. İthalatı ve ihracatı farklı olarak vergilendirebiliyorsunuz. Şimdi şöyle bir durum var. Ben bu mal satılsın istemiyorum. Halkım kullanacak. Pahalı olması işime gelmiyor. O zaman ihracat için vergileri sola doğru kaydırarak arttırabiliyorum. Zaten deli gibi satıyoruz. Satış hacmi düşebilir mi? Evet, düşebilir. Çünkü vergiyi arttırıyorsunuz. Ee, ithalatta da e, herhangi bir vergi koymak zorunda değilsiniz. Yani arttırabilirsiniz dışarıdan aldığınız şeyleri ama şöyle bir şey oluyor. Eğer ki ben ithalat için Ödenek sağlarsam ve şeyi oynatmazsam, bu sırada bir iki gün geçtikten sonra kilitleniyor bu e, oynatma şeyleriniz. Bizde zaman duruk olduğu için kilitlenmiyor. Haberiniz olsun. İyi karar verin değiştirmeden önce. Mesela böyle tutuyorum. Gümrük vergisi ne kadar? yüzde on iki buçuk değil mi? Bir ödenek sağlayabiliyorsunuz. Malın alınması için teşvik sağlıyorsunuz. Bu sizin bütçenizden gidiyor. Yani siz bunun için para veriyorsunuz insanlara bunun ticaretini yapın diye. Ki pazarıma bu mal gelsin, bende pahalı. Mesela odun bende pahalıymış. Kıyafet bende pahalıymış. Ben kıyafete ödenek verip e, zamanı başlattığımda burada da ödeneği görüyorum. Görüyor musunuz? Şu an lokomotif var gerçi. Haftanın atması gerekiyor. Şöyle bir attıralım haftayı. Şimdi bir alım arttı her şeyden önce. E, fiyatı düştü biraz daha. İki, ödeneklere girdi mi? sıfır nokta yirmi dört K'lık bir ödeme yapıyorum ben şu an kıyafet için. İnsanlara kıyafeti şey yapmaları için, ticaretini yapmaları için bir ödenek sağlamış oluyorum. Şimdi yeni ticaret sistemi böyle. İthalat, ihracat kısmını bir fiil siz yapmıyorsunuz. Sizin için yapan insanlar var ticaret merkezinde. Ben ödenek sağladım. Dolayısıyla ucuza bu kıyafeti getirdiler. Bizde kalacak mı bu kıyafet derseniz bunu dışarıya satabiliyorlar. Çünkü bundan kar edebiliyorlar. Siz ödenek sağladığınız için adam atıyorum otuzdan alıyor diyelim kıyafeti. Dışarıya satarken otuz üçten satıyor ve gümrük vergisi var. Adam bundan kar ediyor. Dolayısıyla e, mal dengesini tutmak artık daha böyle ince bir dengede gidiyor. E, hiç çıkmasın istiyorsanız tabii ki maksimum ihracat e, şeyini verebilirsiniz. Gümrük vergisini verebilirsiniz. Böylelikle de hani daha az bir e, şeyiniz olabilir. Pardon, yüksek burada. Ben yanlış söyledim. E, böylelikle daha e, ya al sat durumu yine olabilir bu sırada. Dışarıdan daha ucuz alabilirler ve daha pahalıya satabilirler. E, sizin malınızı alıp daha pahalı başka bir yere de satabilirler. Ama bu sizi zaten ilgilendiren bir şey değil. Siz eğer para kazanıyorsanız gümrük vergisi olarak buradan kazanıyorsunuz. Ekstradan ben malın gelmesini istiyorum diyorsanız onun da karşı kalemi ödenek olarak burada geliyor. Yani ticaret aslında çok zor bir şey değil. Sadece eskisine kıyasla siz bunu yapmıyorsunuz. Şimdi bir başka mevzu ticaret kapasitesi mevzusu. Mesela şu an ellide elli ticaret kapasitesi kullanılıyor diyor burada. Şimdi ona biraz değineceğiz. Öncelikle yeşil lensin ortadan kalktığını görebilirsiniz. Çünkü kalkınma binaları artık inşaat menüsüne geldi. Ticaret merkezine tıkladığımızda denizci tüccar kullanımıyla Bu sırada e, yine bina tarafından üretilen bir şey. O yüzden sıkıntı yok kullanımında ama e, kar etmesi gerekiyor. Onlardan bahsedeceğim. E, ticari kapasite ve haftalık ticaret bonusu veriyor. Bir adet. Şimdi siz bunu yurt içi yapalım şöyle. Bir de ticaret kapasitesine göre ayarlayalım. Burada hangi toprağınızın ne kadar ticaret kapasitesi olduğunu bir fiil görebiliyorsunuz. Bunlar boşluğu gösteriyor size. Yani on altıda kırk diyor, yirmi dört kapasiteniz daha var. Veya bazı topraklarınızı sıfır gösteriyor. Ben, benim tercihim eksi göstermesinden yanadır ama sıfır gösterip bir yandan da içinde ticaret merkezi varsa oradan anlayın ki ticaret kapasitesi dolmuş demektir mesela. Ron'da benim üreteceğim şeyler yeterli ticareti olmayacak. Başka yerlere gidecek, oradan satılacak. Dolayısıyla bu isteyeceğim bir şey değil. Bunu büyütmek isteyebilirim. Fakat büyütürken insan gibi büyütün. Çünkü ne kadar büyütürseniz büyütün ticaret kapasitesi kullanılacak. Kullanacaklar. Yani bunu e, satabildiği her şeyi satacaklar. Böyle bir durum var. Fakat bu bina zarar ederse satamayacaksınız ve inanılmaz büyük paralar ödemek zorunda kalacaksınız. Çünkü bir, bu binaları sübvanse ediyorsunuz. Ticaret merkezlerini sübvanse ediyorsunuz. Sübvanse etmezseniz ne olur? Muhtemelen ticaretinizi çökertirsiniz. Sübvanse de kalsın. Ee, benim size nacizane tavsiyemdir. Mikrosuyla uğraşamam diyenler. Ee, sübvanse de kalsın. Ama neye dikkat edebilirsiniz? Ticaretin ölçekleri var. Hemen büyütmek istemeyebilirsiniz bu ölçeği. Ee, araştırmalarla açılacak bunlar. Büyüttüğünüz takdirde daha fazla e, denizci tüccar harcıyor olacaksınız. Şimdi bu, bu mal ticaret merkezleri tarafından üretiliyor. Dolayısıyla bir sıkıntı yok. Ama onlar tarafından da kullanılıyor aynı zamanda. Ee, burada zaten girdisini çıktısını görebiliyorsunuz. Ticaretten ne kadar kar ediyorlar, ticaret kapasitelerine neye harcıyorlar. Mesela gümrük vergisine para harcıyorlar. Ücretleri var burada çalışan insanların, katiplerin ve esnafların. Onlar bir para alıyor. Bir de denizci tüccardan para gidiyor. Dolayısıyla bu adamların dışarıya çıkanı sizi kar ettirmeli. Yani haftalık bilançonuz pozitif de olmalı ki siz burayı büyüttüğünüzde zarar etmeyesiniz. Büyüttüğümüzde sıfır nokta yirmi ikilik zarar gösteriyor bize. altı yüz on altı. Zaten bir şöyle dört tane yaptığımızda bizim şey tamamlanmış olacak. Ben inadına büyütüp size bunu göstermek istiyorum ki e, zararı bir nebze daha iyi anlayalım. Ama tabii ki burada bilanço da büyüyebilir, yetişmeyebilir. Gayet normal bir şey. Zararın nasıl bize kaçtığını görmek açısından göstereceğim. Ama Ron'un e, ticari şeyi iyiyse artar zaten. Ki iyiymiş, potansiyeli iyi şu an gittiğine göre.
Yani minimal kar ediyor ama hala kar ediyor. Demek ki Ron daha fazla ticareti kaldırabiliyor. Bu ticareti kaldıramasaydı eksiye girecekti ve biz bu fiyatı sübvansiyon üzerinden ödüyor olacaktık. Bakın hala daha hali hazırda ticaret merkezlerine zaten para ödüyoruz. Eğer bir de bunlar zarar ederse daha çok para ödüyoruz. Bu demiryolu için de geçerli, bu liman için de geçerli. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Bunları mikrolamanız gerekiyor. Şu an Ron'un kapasitesi o kadar yüksek ki yirmiden elliye çıkardık. kırk altısı yine satışa gitti. Lüks kıyafet satıyorlar, kumaş satıyor, onu satıyor, bunu satıyor. Hani satacak bir şey var ki bu adamlar satıyor ve ticaret geliri de elde ediyorlar. Tamam. Ticaret kısmımız bu kadar. Anlamadığınız şeyleri yazabilirsiniz elbet. Ee, yeni sistem biraz kafanızı karıştırabilir. Ya ben nasıl mal alacağım? E, malım çok ucuz, ne yapacağım falan diyebilirsiniz. E, gümrük vergisini ortadan kaldırabilirsiniz ya da daha az gümrük vergisi almaya çalışabilirsiniz. yüzde elli var burada, yüzde yirmi beş burada. Zaten on iki buçukta başlıyorsun. İstersen bunu sıfır yapabilirsin. Ticaret merkezleriniz gümrük vergisi vermeyeceği için daha yüksek kapasitede bunu satmak isteyebilirler. Ama şöyle de bir şey var. İthalatına bence vergiyi koyun. Öyle oldu mu? Çünkü ucuzdan satıp dünya pazarından bir daha alıp kar etmeye çalışabiliyorlar. Ya, yani bu e, onlar kar eder. Sizin için bir şey olmaz. Onlar kar eder. Siz de gümrük vergisi alırsınız her türlü ama yani bu birazcık e, satmaya çalıştığım malın bana geri gelmesi ve fiyatının ona göre belirlenmesi durumu oluşturuyor. Siz bunun fiyatını yukarı atmak istiyorsanız, yani amacınız buysa zaten dışarıdan geri almalarını istemiyorsunuzdur diye varsayıyorum. O yüzden böyle bir uyarı yapıyorum. Bir diğer önemli gelen yenilik şirketler. Şirketlerde çok güzel bir değişiklik var. Şimdi e, şirketler normalde hangi sektör için kuruyorsanız, bu sırada bu dünyadaki bütün şirketler için geçerli ama bazı şirketler bir, tarihi özel şirketler. İki, tarihi özel mallar üretiyorlar. Ee, burada biraz farklılık oluyor. Yani mesela Osmanlı'da böyle bir özel şirket yok. Ee, gerçi bu, buradaki şey üretiyor ama Fransa'da mesela özel şirket olarak bir e, tüfek şirketi var. Etienne, Saint Etienne olması lazım. Görebilirsem göstereceğim. Ee, Schneider silahları varmış. Mesela bak Schneider e, özel bir şirket. Kendi topunu üretiyor. Schneider silahları diye. Bazı şeyler özel. E, prestijli mallar özel. Şimdi prestijli malları bir anlatayım. Ondan sonra şirketlerin özel kısmına e, şey yapalım, girelim. Şirketiniz kar ediyorsa, ki burada gösteriyor size, haftalık olarak da refah büyüyor. Bu refah yukarıya doğru yükseldiğinde size bir günlük girdisi geliyor bu tarafa.
Diyor ki prestijli mallar üretimi başlayabilir. Altında da şöyle bir bar olacak. Bölünmüş monarşistlerde gördüğünüz gibi bir bar olacak ve bu ilerleyecek. Bu süreç e, şeyinde, kısmında şirketin kar ediyor olması lazım. Bu önemli. İki, şirketin mesela bu şirket hem kömür hem şey üretiyormuş. Dokuma atölyesi, korkunç bir e, alan diyebiliriz. Bunları ilk üç seviyesinde üretmesi gerekiyor. Ben size bunu save üzerinden göstereyim. Anlatma şeyi için. Gerçi ben açmışım burada. Tüh. Mesela benim şimdi iki tane şirketim var burada. İkisi de karını ediyor. Tamam mı? Ee, aynı zamanda alet üretiminde ben bayağı yüksek seviyedeyim. Dolayısıyla prestijli mal olarak hassas aletleri üretiyorum. Bunların fiyatı inanılmaz düşük şu anda. Evet, e, biraz daha yükselmesi gerekir. Biraz daha dünya pazarına satmamız gerekir. Bu ne veriyor bize? Bir prestij veriyor. Normalden daha fazla bir prestij veriyor ürettiğim için. E, ticari avantaj sağlıyor bize. E, ithalat ihracat fiyatını belirleyen bir şey bu ticari avantaj. Bu da yeni geldi e, şey olarak. E, bu patch de yeni geldi. Ve aynı zamanda bu malı ham madde olarak kullanan binalar yüzde yirmi üretim hacmi kazanıyor hassas aletlerden. Nedir bunlar? Demir madeni, kömür madeni mesela bunlar kullanıyor. Ee, aklıma başka gelmiyor ama tarımda kullanılıyor. Bir yerlerde kullanılıyor. Şu an aklıma gelenler bunlar. Zaten kullanılan yerleri burada gösteriyor. İnşaatta bunların başında. Üretim hacmini arttırıyor. Öte yandan Venedik Tekstil Birliği var. Şöyle içine de gireyim size. Normalde ben tekstilde e, ilk üçte değildim, onu göstermek istemiştim. Bar çıkıyor orada diye. Tekstilde kendinizi ilk üçe koyduysanız o zaman prestijli malı üretebiliyorsunuz ve bu malı dışarıya satabiliyorsunuz. Ee, eğer pazarınızda prestijli mal varsa halk bu prestijli malın kullanımını arttırıyor. Yani halk normal kıyafeti değil, prestijli mal olan kıyafeti, özel kıyafet diyelim neyse artık. Bazılarının ismi var. Anlatmak istediğim şey oydu. Mesela Prusya'da oynadığınızda Krupp topları var. Normal toplar yerine Krupp topları kullanılıyor doğal olarak. Ve onlar saldırıya özel bir buff veriyor. Jenerik bir e, prestijli mal değil onlar. Özel mallar. Bazı şirketler tarihi, bazı şirket yöneticileri de tarihi oluyor. Bizde şu an öyle biri yok. Mesela şirketlerin de kendi yöneticileri var. Theodor von Grace. Bu adam e, çıkar grubu içerisinde. Dolayısıyla bu adam şirketi güçlendikçe aynı zamanda küçük burjuvazinin de güçlenmesine sebep oluyor. E, öyle de bir durum var. Siyasi şeyleri olacakmış. Bunları ileride ekleyecekler. Şu an için siyasi şeyleri yüksek değil.
Ee, bu şirketin genel merkezlerini görebiliyorsunuz. Kiev, Dorpat ve Sicilya. Benim Kiev üzerinde şeyim vardı, anlaşmam vardı, onu göstereceğim. Kutsal İttifak değil, şu Kiev Anlaşması. Yatırım hakları almıştım ve ticari imtiyazlarım vardı e, Rusya üzerinden. Dolayısıyla Rusya'ya da bir merkez kuruyor. Ne yapıyor burada? Burada Rusya'nın yatırım havuzunu, bakın şu yatırım havuzu parası var ya, bunu kullanarak inşaat yapıyor. Ama orada sahip olduğu mesela dokuma atölyesi varmış. Kiev'de, Moskova'da ve ipek plantasyonları varmış. Buradan kar ediyor ya. Kar ettiği paradan, e, yeniden yatırım olarak kullanılan paradan e, bizim yatırım havuzumuza parayı akıtıyor. Rusların havuzuna değil. Bakın bu çok önemli bir şey. Bu yatırım hakkı almak, e, şirketi oraya taşımak gerçekten önemli bir şey. Bu yeni gelen bir e, şey. Yatırım hakkı eskiden alabiliyordunuz ama oranın inşaat parasını kullanarak inşaat yapıp size para aktarması gibi bir şey söz konusu değildi. Ek olarak yeni haklar dahilinde tekel hakları var. Bunu anlaşmalarda da alabiliyorsunuz. Şöyle göstereceğim onu da. E, şirket tekeli diyebiliyorsunuz. Tamam mı? Peki nedir bu şirket tekeli? Siz kendi içinizde de yapabiliyorsunuz şirket tekelini imtiyaz olarak. E, şirket tekeli dediğiniz takdirde sanayi neyi kullanıyorsun? Mesela bu e, dokuma atölyesini ve ipek plantasyonunu kullanıyor. Bunları dikme özelliği, yani bu binaları dikme sadece bu şirkete ait oluyor. Bu şirket dışında kimse, siz de dahil, bu binaları yapamıyorsunuz. Dolayısıyla eğer ki yabancı bir ülkeden savaşla veya barış e, zamanında anlaşmayla alabilirseniz bu yatırım hakkını ve monopol hakkını, tekel hakkını, bu şirket tamamen bu binaları yapmakla sorumlu oluyor. Dolayısıyla hiçbir rakibi kalmıyor. Dolayısıyla bütün karı bu şirket alıyor. Bütün binaları bu şirket kontrol ediyor. Bu çok önemli bir şey. E, şirketlerle global dominasyona gidebiliyorsunuz bu şekilde. E, imtiyazlardan birazcık bahsedelim hemen. üç beş tane imtiyaz var. Oyuna yeni başladığınız takdirde, autosave attıysa Fransa'dan göstereyim. Yeni başladığınız takdirde size belirli sayıda bir imtiyaz hakkı veriyor. Ek olarak başka yerlerden de alıyorsunuz imtiyaz hakkı. Veyahut e, birazcık gözünüzü karartıp da otoriteden de hani şey yaparak, feragat ederek de ekleyebilirsiniz. Nedir imtiyaz hakları? Hemen biraz bahsedelim. Ticaret hakları verdiğinizde ticaret merkezi inşa edebilmelerini sağlıyorsunuz bunların. Bu ne işine yarıyor? Bu adam gidiyor kar edeceği yerlere e, ticaret hakkı dahilinde ticaret merkezi kuruyor. Karşılığında daha çok kar ediyor. Kar etmesi zaten sizin isteyeceğiniz bir şey. Çünkü karşılığında prestijli mal üretiyor olacak. Ve zaten kar edip size de para getiriyor bu şirket. Dolayısıyla işinize gelir.
Yatırım hakkı verdiğinizde bu şirket e, genel merkez yapabiliyor kendisine farklı bölgelere ya da yatırım hakkı verdiğiniz bölgelere de yapabiliyor bu sırada. Bu da önemli. Kolonizasyon hakkı verdiğinizde bu direkt kolonizasyon yapıyor. Hangi bölgeyi e, şey yaparsanız o bölgede kolonizasyon yapabiliyor. Koloni şirketi kurabiliyorsunuz. Tıpkı Doğu Hindistan şirketi kıvamında. Tabii o kadar büyük <laughs> olamaz ama e, bunların kolonizasyon koloni şirketi olduğu takdirde e, plantasyonlara ve bazı kaynak üretimlerine, maden kaynakları gibi kaynak üretimlerine üretim bonusu veriyor. Bu güzel bir şey tabii ki, yani yapmak isteyebileceğiniz bir şey. Sanayi hakkı şu oluyor. Ek olarak bir sektör daha ekliyorsunuz. Mesela bu şirket şu an dokuma ve kömür yapıyor ya. Buna bağlı olarak bu sırada verebiliyorsunuz. Yani bamba-, ben çelik vereceğim diyemiyorsunuz bu şirkete. Demir şirketi ise çelik yapabiliyorsunuz ama ne bileyim işte silah şirketi ise gıda fabrikası olmuyor aynı zamanda. Birbirleriyle yakın sektörler, paralel sektörler e, kullanılabiliyor. E, sanayi hakkı verdim. Boya plantasyonlarını da bu şirketin altına verebiliyorum ya da pamuk plantasyonlarını, ki bu şirket zaten halihazırda kıyafet şirketi olduğu için pamuk plantasyonları gayet mantıklı olabilir bunlar için. E, bu ücretsiz imtiyaz hakkım olduğu için dört tane oyunun başından. Üstün güç olmamdan geliyor, müdahalecilikten geliyor. Laissez-faire geçersem bir daha alıyorum. Teknolojiden geliyor. E, bu şirket imtiyazlarından dört tane kullanabiliyorum. Beşinci için otorite istiyor benden. Otorite kullanımı. Dolayısıyla birazcık otoriteyi gözden çıkarabilirseniz istediğiniz kadar e, imtiyaz verebilirsiniz. Diğeri de tekel hakları. Daha, daha evvel biraz önce söylediğim gibi tekel hakkı verdiğimde şu iki binayı sadece bu adamların şeyine veriyoruz. Emrine veriyoruz. Bitiyor. Ya o saatten sonra bu adam bunun inşaatını yapıyor. Şirketlerle ilgili gelen en önemli özellikler bunlardı. Unuttuğum bir şey olursa da belki yorumlarda eklemeye çalışırım ekstra bir şey varsa. Anlaşmalardan bahsettik. E, ticaret e, özellikle bahsettik. Ticaret merkezinden bahsettik. Artık konvoylar eskisi, eskisi gibi ticaret şeyinde değil. Konvoylara hasarı azaltıyor sayısı fazlaysa. Konvoyların esprisi birazcık azalmış durumda. E, geçmişe kıyasla en azından öyle söyleyeyim. E, ordularda kara istilasından bahsettik. E, gemilerde yeni görevlerimiz var. Abluka geldi. Ticareti ve konvoyları kesiyor düşman bölgelerinde. Böyle bir e, şeyiniz var. Artık gemiler vurulduğu zaman geriye gelip belli miktarda manpower'ını toparlamadan tekrardan denize çıkamıyor. E, bir tamir süreci geçiriyorlar. E, hareket ettiremiyorsunuz. Haberiniz olsun. Bu, bu da yavaş yavaş yerini daha somut bir şeye bırakacak ama bu da önemli. Bu da iyi bir adım bence başlangıç için.
Ve genel olarak yenilikler bu şekilde. Anlaşmalar çok önemli. Bunları kullanın. A I e, size karşı anlaşma henüz atamıyor. Çünkü Paradox yetiştirememiş bunu. E, ileride muhtemelen böyle bir şeyler olacak. Ama bunu hem savaşlarda hem barış zamanında yapabiliyorsunuz ve buradan çok güzel haklar alabiliyorsunuz. Hemen birazcık bahsedeyim hatta. Ee, mesela yatırım hakkı almak istiyorum. Kabul etmiyor. Ne yapabilirim? Adamın istediği şeyler de burada gözüküyor zaten. Ne verebiliriz? Neyden memnun olabilir? Mesela mal transferi yapabilirim bu adama. Mal transferinde şöyle bir şey var. Artı on sekize ihtiyacımız vardı ama bu adam zaten istemiyor o kadar. Şöyle falan yapıp bir şeyler ekleyerek buraya bunu kabul ettirtebilirim. Ama mal transferini karşıya sağlayamazsam bunun penaltısını ben yiyorum. Yani anlaşmanın penaltıları da var. Bu anlaşmalar bağlayıcı anlaşmalar. Dolayısıyla hani buna dikkat edin. Ben bu anlaşmada karşı tarafa mal veriyorum. Yok efendim sonra bir daha bakmayacağım. Öyle bir şey yok. Mal kıtlığa girdiği takdirde size çok fena sıkıntı çıkartıyor. Onu düzeltmeniz lazım. Anlaşma yükümlülüklerini yerine getirmiyorsunuz sayılıyor çünkü. İyi bir şey değil bunu yapmanız. Ee, bunun dışında şu an aklıma gelen herhangi bir yenilik yok. Şayet daha sonra gelirse de dediğim gibi yorumlara eklerim. Aklınız karıştıysa, anlamadığınız bir yer varsa bana şeyden yazabilirsiniz zaten. YouTube'dan yazabilirsiniz. Ben oradan her türlü cevap veririm gördüğüm an size. Ee, değilse de zaten yayınlardan veya uygulamalı oynadığım şeylerden, videolardan bakıp bu herif burada ne yapmış diye görebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. İyi günler.